Herkese merhabalar. Biliyorsunuz oyuncular için oyun monitörleri konusunda beklentileri karşılayan bazı kriterler var. Yanında görmüş olduğunuz HP X24C bu noktada beklentileri zirveye taşımayı başarıyor. Dilerseniz gelin daha yakından bakalım. Öncelikle tasarım tarafına değinecek olursak monitörümüz 1500R değerinde kavisli bir ölçüye sahip. Bu da oyuncular için gayet ideal bir ölçü olarak karşımıza çıkıyor. Ayak kısmında ise yukarı ve aşağı hareket ettirebileceğiniz mandal sayesinde yüksekliği tamamen ergonomik olabilmesi için dilediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Çerçeve tarafına baktığımız zamansa sıfır çerçeve kullanılmasıyla beklentilerimizi bir tık daha yukarı çıkartmayı başarıyor. Şimdi dilerseniz biraz da teknik özelliklerine bakalım. 24. Ekran boyutuna sahip monitörümüz VA panelle beraber geliyor. Bu sayede IPS'e yakın bir görsel sunmayı başarırken TN panele de yakın bir serilik sağlamayı başardığını söyleyebiliriz. Ayrıca bir diğer özelliği ise 144 Hz ekran yenileme paneline sahip olması. 4 milisaniye tepkime süresine karşın FreeSync Premium sayesinde yırtılmaların ve gecikmelerin de önüne geçmiş oluyoruz. Soluk ve cansız renklerin dezavantajından bizi kurtaran bir diğer özelliği ise 300 kandela parlaklık değerine sahip olması. Bu da oyuncular için gayet beklentileri karşılayan bir özellik. Finale geldiğimizde bahsetmek istediğim diğer bir nokta ise 1920'ye 1080 piksel çözünürlüğündeki monitörümüz rekabetçi oyunlarda kullanıcılarını üst seviyeye taşımayı başarıyor. Sizler de ürünün diğer tüm teknik detaylarına ve satın alma linkine ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmındaki bağlantı linkine tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.